Başlarken demiştim, hocamızla iki program yetmez demiştim ama daha da bir şey yapamadık. Ancak bu kadar sığdırabildik hocam. Bir şey sormak istiyorum yani gündeme dair. Şimdi siz düşünce özgürlüğünden hapiste bir dönem cezaevine girmiş bir kişi olarak soruyorum. İşte kullandığınız çok ufak bir cümleden, işte dikta cümlesiyle sanırım, işte Kürt sorununa İslami çözüm formülüne çok böyle belki saçma sebeplerle bir dönem cezaevine girmiş bir kişisiniz. Şu anda siz diyordunuz ki o zaman Müslümanlar bu ülkenin Kızılderilileri diyordunuz.
Evet.
Şu anda nasıl görüyorsunuz? Hala Kızılderili Müslümanlar bu ülkede. Onu sorarak hocam programı bitirmek istiyorum. Biraz da gündemi yakalayalım diyorum bitirmeden.
Eyvallah. Şunu söyleyeyim, yani madem sordunuz ben de açık konuşayım.
Hı hı.
Şu anda Müslümanların imtihanlarının bittiği kanaatinde değilim.
Hı hı.
28 Şubat'ta Müslümanlar sopayla efendim imtihan oluyorlardı. Şimdi havuçla imtihan oluyorlar. Sopayı tutan elle havucu tutan elin sahibi aynı. Şu anda Müslümanların imtihanı 28 Şubat'taki imtihandan daha ağır.
Çünkü imtihan olduklarının farkında mı değiller?
Bir, ikincisi varlıkla imtihan oluyorlar şu anda.
O en zoru işte hocam.
Evet, o zaman mahrumiyet ve yoklukla imtihan oldular.
Evet.
Yokluğa sabretmek her kişi kârı, varlığa sabretmek er kişi kârı.
Er kişi kârı, doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla sopa Müslümanları kendine getiriyordu. Müslümanlar yani nihayetinde sövene karşı bozulmadan durabilirsiniz ama övene karşı bozulmadan durmanız çok zor.
Çok zor.
Yani sizi biri överek mi, söverek mi daha kolay bozar derseniz sizi biri överek daha kolay bozar.
Hı hı. Kesinlikle evet.
Anlatabiliyor muyum? Onun için yani şu anda Müslümanlar havuçla imtihan ediliyorlar ve içlerinden bir kısmına iktidarı vermiş gibi yaptılar. Fakat efendim ben bu noktada Müslümanların varlıkla sınavlarını, dünyevileşme sınavlarını çok iyi verdikleri kanaatinde değilim. Müslümanları önündeki en büyük tehlike, en büyük tehdit de dünyevileşme.
Evet.
Yani ne şu süper güç, ne bu ideoloji, ne bu efendim baskı. Müslümanları eğer bitirirse dünyevileşme bitirir.